Sağ olun, var olun bizlere eşlik ettiğiniz için. Çok sağ olun. Çok teşekkür
İlgili, mekanla ilgili ve Salih Keçeci ile ilgili fikirleriniz.
Şimdi Salih Keçeci benim tam 31 yıldır abi kardeş gibi olduğum, çok sırlarımı paylaştığım, çok sırlarını paylaşan benimle. Aynı zamanda tavla arkadaşım, gerçekten canım abim ve sektörün de duayen bir ismi. 16 yıldır da Quality dergisini ayakta tutuyor ve bu muhteşem ödül geceleriyle hepimizi bir araya getirip enerjimizi o kadar güzel böyle yeniliyor ki. O yüzden çok teşekkür ediyorum. Emeği geçen herkese çok teşekkür ediyorum. Yine çok güzel bir gecede bir aradayız. Türkiye çok zorlu süreçlerden geçiyor. Dünya öyle. Ama bu tip geceler, bu tip birliktelikler inanın moralimizi öyle bir yükseltiyor ki daha çok kenetlenmemiz gerektiğine inanıyorum. Daha çok bir arada olmamız gerektiğine inanıyorum. Ve sahneye çıkan insanların verdikleri mesajlar, örneğin az önce bir sanatçımız sanat her şeydir dedi. Gerçekten bir milletin, bir ülkenin, bir vatanın sanatı yoksa bütün dinamikleri kopar. Bizleri ayakta tutan sanattır. Siyasette mutlu olabiliyor muyuz? Ama sanat bizi mutlu eder. Tiyatro mutlu eder. Bir şarkı, bir türkü, bir şiir. Hepsi bizleri mutlu eden şeyler. O yüzden sanatı her zaman destekleyelim, teşvik edelim. Sanatçılarımızı aynı şekilde sahip çıkalım onlara. Ödüllendirerek de onore edelim. Bu anlamda çok güzel bir onur gecesi diye düşünüyorum.
Ve bugün sahneye yine çıktınız. Sahneden bütün izleyenlere bakmak nasıl bir duygu?
Valla hayatım sahneden izleyiciye bakmakla geçiyor.
Sinema ve çok değerli, çok değerli gerçekten izlediğim zaman da çok gururla izliyorum. Her dizisinde, her tiyatrosunda, her sinemasında. İyi ki varsınız. Allah her zaman sizlere uzun ömürler versin.
Teşekkür ediyorum. Güzel bir kıymetli ödülü bana verdiğiniz için. Efendim ben hala gencim. Hala güzelim. Ve hala umutluyum. Bu ödülü de gençlerle Genç meslektaşlar olabilir.
Ve ondan etkilenen bütün ülkeler gibi bizim de etkilenmelerimiz sırasında.
Lisede bir gençken Hürriyet'in yarışmasına katılan bir beyefendi. Açtığı yarışmada gazetecilik serüvenine adım attı ve o günlerde düşündü. Bir gün ben de ileride bir dergi sahibi olmalıyım, bir dergi yaratmalıyım.